Demek tarafı tabii ki acaba enflasyonu ile beraber altı aylık e, farkı bekliyor olacak. Asgari ücret açısından baktığımız vakit maalesef ki e, işte Merkez Bankası hükümet yazdığı mektupta da zaten asgari ücret e, zammını tavsiye etmedi. Yılda bir defa zam artışı olması gerektiğini söyledi. Hatta daha geriden baktığımızda e, şöyle bir konu da var. Yani asgari ücret zam artışının bütçede de tam net belli olmadığını da biz aslında gördük enflasyon raporunda. Yani Merkez Bankası e, şeyi söyledi, tam kestiremediğini söyledi. Beklentilerinden daha uz-, daha yüksek olduğunu söyledi. Tek sürekli olarak şey en asgari ücret, evet, asgari ücretle alakalı var. Enflasyon raporunu falan söyleyecek olursa, evet, beklentinin üzerinde artışlarını da yapıp uyarı verdi. Evet, yani demek ki şu da ortaya çıkıyor. Bütçeye bak, evet, yani bütçeye baktığımızda işte eksi iki nokta altı trilyonluk açık verecek olan bütçe daha da fazla açık verecek. Bütçede emekli zammı, asgari ücretli bunlar geçtiğimiz sene yok olmamış, düşürülmemiş. Ee, enflasyonun bu kadar artacağı hesap edilmemiş. Bütün bunlar tek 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 ortaya çıkıyor. Ee, ve işte emekli zammı, yani altı aylık fark yansıtılacak olsa da yine sorunun çözülemeyecek. Çünkü fiyat artışları durmadan devam edecek. Tabii yani görünen şu anda öyle gözüküyor. Aslında baktığımızda çok büyük kötü. Tabii ki emeklinin sorunu daha da bir yoğunlaşacak. Tabii daha da e, devam edecek. Yani şu an daha içinde bulunduğumuz enflasyon şoktan bileşini söylüyor. Ne kadar zam yapılırsa yapılsın bu iş böyle bir kısır döngü. E, zam da maaş zamlarıyla bu işin içinden çıkmak mümkün değil. Bir şekilde e, bu fiyat istikrarının sağlanması, ülkedeki döviz ihtiyaclarının karşılanması, yurt dışı görüşmeler yapılıyor. Sürekli yurt dışına gidiyor. Niye? Bize içeriye fon çekmeye çalışıyor değil mi? Yabancı yatırımcı gelsin isteniyor. Evet, yine gitti. Ee, istenen ortamı fotoğrafı baktığımızda gittik eksi altmış milyar dolar Merkez Bankası'nın net döviz e, rezervi var. Şimdi orada iki nokta altı trilyon bütçe açığına gideceğiz. Sonra fiyat istikrarı sağlanmamış. Hala kırılgan bir yapı var. Hala açık evet, beş hala açık, hala cari açık veriyoruz. Şimdi böyle bir ortamda da gittiğinizde o şatafat da karşısına çıkıyorsunuz şeylerin, yabancı yatırımcıların ve direkt e, yabancı ülke liderlerini karşılıyorsunuz. Onları böyle çok güzel ağırlıyorsunuz şatafatta. İnsan şey demez mi? Ya bir dakika abi, sen böyle bir zor durumdayken bu gösterişi, bu harcamalar var harcamalar demez mi? Demek kamu tasarrufu, kamuda tasarruf yapmak gerekir diye zaten orada yurtayalar öyle aradı yani gelmez yani paranın nereye gittiği. Sonuçta baktığımızda kredileri düzenleme kuruluşları olsun, I M F olsun, Dünya Bankası olsun. Bunların hepsi rakamlara, raporlara bakarak konuşuyorlar. Onlar da biliyor kamuda tasarrufun yapamadığını ötürü. E, o bunların olduğunu. Asgari ücret zammı, emekli maaş artışları hep kolaylıkla çözümün e, siyasi iktidar tarafından bulunabildiği yer. Kimseye dokunamıyor. Diğer taraftaki yer gelir sağlığım o kadar uç çok e, ayrılı ki birbirinden yüksek getiri elde eden şirket grupları, işte büyük e, getiri sağlayan e, yapılar buralara dokunamıyor.
Sizinle Merkez Bankası canlı yayında konuştuk. Yani e, ne olması lazım? Farklı yerlerden gelir e, tahsil etme yönünde bakması lazım kanale. Yani sürekli olarak ben dar gelirliye gideyim, sürekli ücretliye gideyim, sürekli emekliye gideyim. Haliyle terkibi ibadete hekimiyle de olmaz. Ve zaten orası bitmiş artık. Yani orası yaşam mücadelesi veriyoruz halde. Ama diğer tarafta yüzde altmış mevduat, bir taraf oturduğu yerden e, çok rahat nette bakın söylüyorum. Nette yüzde dörtler ayda paralar e, kazanıyor. E, yatırım araçları üzerinden getirileri elde ederken bir taraf yaşam mücadelesi veriyor. Şimdi mesela yatırımdan bahsediyor ya, bu ortamda işte şirketi de yatırıma teşvik etmeniz mümkün değil. Şimdi ben çok büyük e, şey olsam, holdingler sahibi biri olsam, işte yanında bir sürü kişi çalıştırıyorum, benim üretim var falan. E şimdi ben yeni bir yatırıma riske mi gireyim? Yoksa durduğum yerde e, girişimci ya da girişimci demeyeyim ve sanayici e, diyelim ki küçülmek için işte tesisini satıyorum, ondan sonra e, küçülüyor ve elinde bir miktar başka bir yatırım için bir e, nakit varlık elde ediyor bir sanayici. Ve şunu soruyor, diyor ki ben nasıl bir alana gireyim, nasıl bir alanda üretim yapayım, nasıl bir alana yatırım yapayım diyor. Şu işte onu zor tanıdı biliyor musunuz? Ona bir yatırım tavsiye edemiyorsunuz. Tabii çünkü oturduğu yerde bu mevduat faizlerine, bu getiri oranlarına para kazanıyor ve şöyle bir şey de söyleyeyim mesela. Kredi imkanları yok tabii. Teşvik, yani teşvikten nereye, kim nereye gidiyor belli değil. Bu durum yani e, asgari ücretli, emekli daha da fazla etkileyecek durum iki bin yirmi beş yirmi altıda devam edecek. Neden biliyor musunuz? Yani reel sektörü hem öyle hem şu anda bakın çok yüksek faizden borçlanıyor devlet. Ve bu yüksek faizler borçlanıyor. Tepe noktasına geldik ise eğer bu faizler aşağı inecek ama borçlanma bu faizlerde yavaş olacak. Genel faizler düştüğünde ülkeler daha yüksek borçtan geri ödemeler yapıyor olacak. Şimdi dolayısıyla işini böyle bir ortamdayken e, asgari ücretli emekliye e, şu ortamda bu yönetim devam ederse maalesef müjde vermek anlamında bir şey bulmakta çok zorlanıyor yani. Açıkçası ben zorlanıyorum. Ben de zorlanıyorum da emekli tarafı tabii ki acaba enflasyonu bile beraber altı aylık e, farkı bekliyor olacak. Asgari ücret açısından baktığımız vakit maalesef ki e, işte Merkez Bankası hükümete yazdığı mektupta da zaten asgari ücret e, zammını tavsiye etmedi. Yılda bir defa zam artışı olması gerektiğini söyledi. Hatta daha geriden baktığımızda şöyle bir konu da var. Yani asgari ücret zam artışı bütçede de tam net belli olmadığını da biz aslında gördük enflasyon raporunda. Yani Merkez Bankası şeyi söyledi, tam kestirmediğini söyledi, beklentilerinden daha daha yüksek olduğunu söyledi. Tek sürekli olarak şey en az ücret, evet asgari ücretle alakalı var ki enflasyon raporunu falan hatırlayacak olursa hayır, beklentinin üzerinde artışlarını da yapıp uyarı verdi. Evet, yani demek ki şu da ortaya çıkıyor. Bütçeye bak, evet yani bütçeye baktığımızda işte eksi iki nokta altı trilyonluk açık verecek olan bütçe daha da fazla açık verecek. Bütçede emekli zammı, asgari ücretli onlar geçtiğimiz sene yok olmamış, düşürmemiş. Ee, enflasyonun bu kadar artacağı hesap edilmemiş. Bütün bunlar tek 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 ortaya çıkıyor.
E, ve işte emekli zammı, yani altı aylık fark yansıtılacak olsa da yine sorunun çözülemeyecek. Çünkü fiyat artışları durmadan devam edecek. Tabii yani görünen şu anda öyle bir ilişki yok aslında baktığımızda. Çok büyük kötü. Tabii ki emeklinin sorunu daha da bir yoğunlaşacak. Tabii daha da e, devam edecek. Yani şu an içinde bulunduğumuz enflasyon ortam bileşimini söylüyor. Ne kadar zam yapılırsa yapılsın bu iş böyle bir kısır döngü. E, zam da maaş zamlarıyla bu işin içinden çıkmak mümkün değil. Bir şekilde e, bu fiyat istikrarının sağlanması, ülkedeki döviz ihtiyaclarının karşılanması, yurt dışı görüşmeler ediliyor. Sürekli yurt dışına gidiyor. Niye? Bize içeri fon çekmeye çalışıyor değil mi? Yabancı yatırımcı gelsin mi isteniyor. Evet, yine yine gitti. Ee, istenen ortamı fotoğrafı baktığımızda gittik altmış milyar dolar Merkez Bankası'nın net döviz e, rezervi var. Şimdi orada iki nokta altı trilyon bütçe açığına gideceğiz. Sonra fiyat istikrarı sağlanmamış. Hala kırılgan bir yapı var. Hala açık evet. Ve ticari açık hala cari açık veriyoruz. Şimdi böyle bir ortamda da gittiğinizde o şatafat da karşısına çıkıyorsunuz şeylerin, yabancı yatırımcıların ve direkt e, yabancı ülke liderlerini karşılıyorsunuz. Onları böyle çok güzel ağırlıyorsunuz şatafatta. İnsan şey demez mi? Ya bir dakika abi, sen böyle bir zor durumdayken bu gösterişi niye? Bu harcamalar harcamalar demez mi? Demek kamu tasarrufu, kamu tasarrufu yapmak gerekir diye zaten orada o tayalar öyle aradı yani. Burada ne gelmez yani paranın nereye gittiği. Sonuçta da aklımıza kredileri, jandarma oluşları olsun, I M F olsun, Dünya Bankası olsun. Bunların hepsi rakamlara, raporlara bakarak konuşuyorlar. Onlar da biliyor kamuda tasarruf yapamadığını ötürü. E, o bunların olduğunu. Asgari ücret zammı, emekli maaş artışları hep kolaylıkla çözümün e, siyasi iktidar tarafından bulunabildiği yer. Çünkü şey dokunamıyor. Diğer taraftaki yer gelir sağladım o kadar uç çok e, ayrılı ki birbirinden yüksek getiri elde eden şirket grupları, işte büyük e, getiri sağlayan e, yapılar buralara dokunamıyor. Sizinle Merkez Markası canlı yayında e, konuştuk. Yani e, ne olması lazım? Farklı yerlerden gelir e, tahsil etme yönünde bakması lazım kanale. Yani sürekli olarak ben dar gelirliğe gideyim, sürekli yüksekliğe gideyim, sürekli emekliye gideyim. Hani ne takibi, ibadet takibiyle de olmaz. Ne? Zaten orası bitmiş artık. Yani orası yaşam mücadelesi verir halde. Ama diğer tarafta yüzde altmış mı? Daki taraf oturduğu yerden e, çok rahat nette bakın söylüyorum. Nette yüzde dörtler ayda paralar e, kazanıyor. E, yatırım araçları üzerinden getirileri elde ederken bir taraf yaşam mücadelesi veriyor. Şimdi mesela yatırımdan bahsediyor ya, bu ortamda teşkil şirketi de yatırıma teşvik etmeniz mümkün değil. Şimdi ben çok büyük e, şey olsam, holdingler sahibi biri olsam, işte yanımda bir sürü kişi çalıştırıyorum, biliyorum, üretim var falan. E şimdi ben yeni bir yatırıma riske mi gireyim? Yoksa durduğum yerde e, girişimci ya da girişimci demeyeyim ve sanayici e, Diyelim ki küçülmek için işte tesisini satıyorum, ondan sonra e, küçülüyor ve elinde bir miktar başka bir yatırım için bir e, nakit varlık elde ediyor bir sanayici. Ve şunu soruyor, diyor ki ben nasıl bir alana gireyim, nasıl bir alanda üretim yapayım, nasıl bir alana yatırım yapayım diyor. Şu işte onu zor tanıdı biliyor musunuz? Ona bir yatırım tavsiye edemiyorsunuz. Tabii en çok oturduğu yerde bu e, mevduat faizlerinden, bu getiri oranlarından para kazanıyor ve şöyle bir şey de söyleyeyim mesela. Kredi imkanları yok. Tabii teş, yani teşvikler nereye, kime veriliyor belli değil. Bu durum yani e, asgari ücretli, emekliliği daha da fazla etkileyecek durum iki bin yirmi beş yirmi altıda devam edecek. Neden biliyor musunuz? Yani reel sektörü hem öyle hem şu anda bakın çok yüksek faizden borçlanıyor devlet. Ve bu yüksek faizler borçlanıyor. Tepe noktasına geldik ise eğer bu faizler aşağı inecek ama borçlanma bu faizlerde olacak. Genel faizler düştüğünde ülkeler daha yüksek borçtan e, geri ödemeler yapıyor olacak. Şimdi dolayısıyla e şimdi böyle bir ortamdayken e, asgari ücretli emekliye e, şu ortamda bu yönetim devam ederse maalesef müjde vermek anlamında bir şey bulmakta çok zorlanıyor yani. Açıkçası ben zorlanıyorum. Ben de zorlanıyorum ve